Bugün burada Ünye Fehmi Cerrahoğlu Özel Eğitim Uygulama Okulu 3. kademe okulumuzun özel bir öğrencisi olan Zehra Atar'ın kişisel resim sergisini açmak için toplanmış bulunuyoruz. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Saygılar sunuyorum.
Görsel Sanatlar Öğretmeni Kıymet Bayer ben. Fehmi Cerrahoğlu Özel Eğitim Uygulama Okulu 3. kademede görev yapıyorum. Bugün burada Zehra ile beraber hem Türk ressamlarını tanıtıyoruz hem de bir ilke imza atıyoruz. Hem Türk ressamlarını tanıtırken aynı zamanda Zehra'nın da burada ilk kişisel sergisi, belki de Türkiye'de ilk kişisel sergi, kendi eğitim noktasında, özel eğitim alanında ilk sergimizi bugün burada gerçekleştiriyoruz.
Hocam bu çalışmalar ne zamandır başladı yani?
Dönemin başında aslında çizmeye başladı Zehra ve dönemin sonuna kadar tamamladık ama toplamda şöyle söyleyeyim, 3 aylık bir süreci kapsadı. Aralıklarla geçti. 3 aylık bir süreçti Zehra ile çalışmamız. En son bir ayda böyle biraz hızlandık Zehra'yla. Değil mi Zehra?
Hocam peki Zehra'nın bu yeteneğini nasıl keşfettiniz?
Öncelikle Zehra'nın bu yeteneğini Semra Hocam özel eğitim öğretmeniyle onun tavsiyesi üzerine Zehra'nın bu alanda yeteneği olduğunu gösterdi.
Birlikte fark ettik aslında.
evet, Evet ve baktığımızda gerçekten de bu anlamda yetenekli olduğunu gördük. Özellikle bakarak çizme noktasında çok başarılı olduğunu fark ettik. Ve dolayısıyla bu da bizde bir kişisel sergi için bir başlangıç oldu.
Bir adım atmış İnşallah devamlı olur.
Bir adım Yani 9. sınıftan beri biz Zehra'yı Semra Hocam'la birlikte keşfettik. Şöyle söyleyeceğim ben, hem de burada yazdım, biraz da heyecanlıyım. Dünyayı güzelleştiren önemli bir unsur sanat. Günlük hayatın her alanında var ve her alanına da entegre edebiliyoruz sanatı. Yaratıcılığın, hayal gücünün, kendini ifadenin aracı. Biz bugün burada özel eğitim öğrencimiz Zehra Atar'la kendini ifade noktasında Zehra bu resimlerle hem sosyalleşti hem kendini ifade ederek iletişimi kuvvetlendi. Ve biz burada farklı olarak belki bugün şunu yaptık. Toplumdan kopmamış, toplumun her kesimini temsil eden, kendi öz kültürümüzü yansıtan değerli ressamlarımızı da farklı bir bakışla, Zehra'nın gözüyle anlatmaya çalıştık. Burada siz de göreceksiniz. Usta İbrahim Çallı'dan, Hikmet Onat'a, Osman Hamdi Bey'den Neşet Ünal'a, Nuri İyem'e, Fikret Mualla'ya ve kendi Karadeniz'in ressamı Göreleli, Giresunlu Bedri Rahmi Eyüboğlu'na ve bu Türk ressamları burada Zehra'nın yorumuyla tekrar yorumladık.
Biz Zehra'yı resim yaparken sosyal anlamda da gelişsin diye, akademik anlamda da gelişsin diye başlamıştık. Ama eğitim lisede bitiyor. Özel eğitim öğrencileri, özel gereksinimli öğrencilerin. Bu şekilde hani bir tık daha ileriye gidebilmesi için biraz daha yönetmeliğin, eğitim sisteminin açılması gerekiyor. Hani eğitim, güzel sanatlar ya da başka bir yerde çalışması. Çünkü lise bittikten sonra hep evde.
Tamam, tanıyoruz artık.
Parlak renk lekelerini dünyası.
<laughs>
Toplumsal ilişki sanat anlayışını benimsemiş, en çok da Anadolu kadınını benzetmiş.
Giresunlu hemşerimiz Bedri Rahmi Eyüboğlu, Görele'nin şair, bu seslendiğimiz, indirdiğimiz şiirin de yazarı aynı zamanda.
Kadını, hanımı, kızı, erkeği yaşama karşı Kırsal bir yöre yaşamı için gelip geçen figürleriyle Necmettin Ağam, toprağın ve iklimin sert koşullarına karşı Anadolu insanının direncini dile getirir. Tüm bu Türk ressamının hikayeleri.